Neyse arkadaşlar. Dün de ben kasabaya gidiverdim. Ankara'ya. Ankara neyin büyük çarşılar var. Her çarşının bir delisi var. Neyin büyük çarşı kasaba var. Her kasabanın da bir delisi var.
Merkez hükümet tabi muhtar. Delisiz tek mahalle bile yok.
Doğru söylüyor Rüstem.
Neyse arkadaşlar. Herkese var, bizde yok. Köyümüze de gerekli.
Gerekli gerekli.
Olur tamam.
Olur da muhtar, sen bu deliği nereden bulacaksın ki?
He.
Arkadaşlar ben ona dün düşünüverdim. Gece yatmadan önce beynimi bir çalıştırıverdim. Dedim ki gerekirse gazeteye ilan veririz.
O.
Üstüne maaşını tedarik ettik mi? Aa, bundan da iş mi olacak?
Yedirdik içirdik zavallı. Sonra ensesine iki tane şaplağı vurduk mu eğlenirdik de güzel bir köycek.
Ensesine şaplak atılmaz aslanım. Onlar deli kısmisi.
Neden?
Mübarek adamlardır.
Nedenmiş o?
Mübarek adamlardır işte, sana boş ver.
He ya. Mübarek adam.